Merhaba arkadaşlar. Volkan Ziraat'ın sunmuş olduğu İnsektisitler eğitim programımıza hoş geldiniz. Bugünkü programımızda sizlere Deltabiol 10 WP isimli ürünü tanıtacağız. Siflutril aktif maddeli su bazlı insektisit özelliğinde deltametrin aktif maddesi vardır. Deltametrin aktif maddesi 100 gram bölü kilogram öldürücü etkiye sahiptir. 135 mg bölü kilogram ürün içermektedir. Kullanma talimatına baktığımızda basınçlı debisi kontrol edebilen sırt ve el tipi veya motorlu pulverizatörlü açık ve kapalı alanlara aşağıdaki doz oranlarında uygulama yapılır. Evet, buradaki ürünümüzün sırt tipi pulverizatör rezidüel olarak kullanabileceği gibi sivrisineklerde, ham böcekle karasineklerde de açık ve kapalı alanlarda kullanılabilmektedir. Hedef haşere türlerini burada görmektesiniz. Evet, Volkan Ziraat'ın sunmuş olduğu Deltabiol tanıtım filmimizi izlediniz. Bir sonraki tanıtım filmimizde görüşmek dileğiyle. İyi günler dileriz.